Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şöyle eski bir sehpamız var. Annemin çeyizlerinden mi kalma bilmiyorum. Aslında çok da eski sayılmaz ama bunu yenilemeye karar verdim. Ee, bunun içinde Cadence'in e, sıfır sıfır bir beyazıyla bir astar boyası yapacağım bu masamıza. Başlayalım boyamaya. Evet arkadaşlar, masanın her yerini beyaza boyadıktan sonra şöyle Cadence'in keten rengi boyasıyla bir güzel boyayacağım her yerini.
Evet arkadaşlar, keten rengine boyadım. Ee, tabii koyduğum kabın içinde biraz da beyaz vardı. İkisini birlikte karıştırmış oldum. Ee, yine üzerine keten rengi e, boyayacağım bunun üzerine. Ee, ama aynı zamanda budak fırçasını da kullanacağım. Tabii bu daha önceden kullanılmış bir budak fırçası. Şimdi boyamı sürüyorum. Şöyle bir sürelim. Şöyle bir hatta ilk önce kenarlarını yapayım. Evet, böyle bir sıra boyamı sürdüm. Aslında birkaç sıra daha sürdüm de. E, budak fırçamı hafif hareketlerle şöyle, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Desenler oluşturuyorum. Yan tarafını da aynı şekilde boyayarak aynı hizada desenler oluşturuyorum. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey, her desen oluşturduğumuz zaman budak fırçasını temizlememiz gerekiyor. Yani üzerinde kalan boyaları temizlememiz gerekiyor. Göstereyim mesela biraz daha yakından. Bakın, şöyle bir ahşap görünümü elde etmiş oldum. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum sırasıyla. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok hoş bir ahşap desen vermiş oldum budak fırçasıyla birlikte. Beğenmezseniz eğer e, üzerini silip tekrardan yapabilirsiniz. Mesela şimdi yapalım. En sondaki alan biraz gözüme battı. Yani şöyle fırçayla üzerinden geçip bu alanı tekrardan yapabilirsiniz.
Evet, çok çok daha düzgün bir şekilde oldu. Bakın göstereyim. Şimdi bunu bu şekilde kurumaya bırakacağım. Wax'la üzerine eskitmeler yapacağız. Evet arkadaşlar, sehpamı boyadım tamamen. Budaklarını yapmıştık birlikte. Şöyle göstereyim budak fırçasıyla. Bence çok hoş oldu. Tabii e, canlı canlı daha güzel gözüküyor. Şimdi o kadar güzel gözükmüyor olabilir ama kamerada e, canlı çok daha güzel gözüküyor, emin olabilirsiniz. Ben rölyef pasta kullanmadığım için e, tabii çok belirgin bir budağı olmadı ama yine de güzel yani. Ben dokusunu kesinlikle sevdim. Evet arkadaşlar, sehpamın son hali bu şekilde. Ben gerçekten çok beğendim. Eski haline nazaran çok şık oldu, çok güzel oldu. Wax'la eskitmeler yapmaya çalıştım. Şöyle göstereyim budaklarını falan da. Ee, kameradan nasıl duruyor bilmiyorum ama gerçekte gerçekten çok güzel duruyor. Yani şu anda canlı görüntüsü çok hoş duruyor gerçekten. Şimdi son olarak şöyle bir e, su bazlı vernikle vernikleyeceğim ve dayanıklılığını arttırmış olacağım. Bu kadar arkadaşlar. Siz de denemek isterseniz İnşallah benim gibi güzel sonuçlara ulaşırsınız diyelim.